Tövbe nedir, ne değildir? Tövbenin yaratılmasının hikmeti nedir? Girelim konuya değil mi direkt? Kelime manası mı, terim manası mı? Kelime manası dönüş yapmak demek. Ama halk arasında konuştuğumuz manası terim manasıdır. Yani bir adam tövbe etti dediği vakit haram bir şeyden Allah Zülcelal Hazretleri'ne dönüş yaptı demek. Senin benim dilimde nasıl? Yani biz nasıl tarif ederiz, tarif edecek olsak Allah Zülcelal Hazretleri, hani haramlar ve tövbe iç içedir bu arada. Haramlar ve tövbesi diye. Allah Zülcelal Hazretleri hani bir yol düşünün demiştik ya haramlar videosunda. O örneği buraya da alalım. Bir yol düşünün demiştik. Hani onun sınırları, hudutları olur. Bir de onun çizgileri olur işte. Onlar yolun sınırlarıdır. Onu belirleyen tilke hududullah felâ ta'dudâ. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Bunları aşmayın. Estağfirullah fi evveli var. Allah Zülcelal Hazretleri buyurmuştu ya. İşte bu sınırlardan çıktığında Allah Zülcelal Hazretleri'ne hürmetsizlik yapmış oluyorduk ya. İşte bu hürmetsizlikten tekrar Allah Zülcelal Hazretleri'ne dönmeye, pişman olup tekrar Allah Zülcelal Hazretleri'ne dönmeye tövbe denir. Bunun tanımını biz yapacak olursak. Nasıl Apo? Fena değil. Misal bizim 50-55 yaşında bir dayı düşün. Ulan diyor bu meret benim karaciğere vurur oldu. Ben bu alkol işini sarıyorum dayım dese. Bu Allah Zülcelal Hazretleri katından makbul bir tövbe midir?
Yani tabii.
Değildir. <laughs>
Niyeti belli.
Ne tarafa dönüyor? Adam sağlığa dönüyor. Yani şeye dönmüyor. Allah Zülcelal Hazretleri'ne dönüş yok burada. Yani karaciğeri kaldırsa devam edecek dayıcım. Demek ki Allah yaptığı işten pişmanlık var mı? Allah Zülcelal Hazretleri'ne hürmetsizlik ediyor. Hani tekrar dur Allah Zülcelal Hazretleri'nin çizdiği çizgiye dönelim. Hani bu çizgiler laf olsun diye çizilmiyor değil mi?